Açıklamada, şu bilgilere yer verildi: aylıklarını her ay alanlara, Temmuz'da bir aylık tutarında aylık farkı ödenecek. Aylıklarını üçer aylıklar halinde almakta olanlardan, Mayıs-Haziran-Temmuz dönemindekilere Temmuz'da bir aylık tutarında, Haziran-Temmuz-Ağustos dönemindekilere Temmuz ve Ağustos'ta 2 aylık tutarında, Temmuz-Ağustos-Eylül dönemindekilere ise Temmuz, Ağustos ve Eylül'de olmak üzere 3 aylık tutarında aylık farkı tahakkuk ettirildi. 2023 Temmuz ayı emekli maaş farkları yattı mı, ne zaman yatacak? Emekli maaş farkı ödeme tarihleri, Sosyal Güvenlik Kurumu, SGK, tarafından açıklandı. Bilindiği gibi emekli maaşına 6 aylık enflasyon farkı ve refah payı dahil edilerek Temmuz ayı itibarıyla %25 zam yapılmıştı. Yaşanan gelişmenin ardından emekli maaş farklarının ödeneceği tarih gündemi meşgul etmeye başladı. Peki, Temmuz ayı emekli maaş farkı yattı mı, zam farkı ne zaman yatacak? İşte 2023 Temmuz ayı 4A, 4B, 4C SSK ve Bağkur emekli maaş farkının hesaplara yatacağı tarih. Emekli maaş farkı ödeme tarihine ilişkin yaşanan son dakika gelişmeleri gündemi meşgul etmeye devam ediyor. Milyonlarca emekli tarafından merakla beklenen emekli maaşı zam farklarının ödeneceği tarih Sosyal Güvenlik Kurumu, SGK, tarafından duyuruldu. Peki, Temmuz ayı emekli maaş farkı yattı mı, zam farkı ne zaman yatacak?